Yaşlanma, hayatın doğal bir dönümüdür, hepimizin geçtiği bir süreçtir ve vücudumuzun her yönünü, erkek cinsel alanı da dahil olmak üzere etkiler. Kaçınılmaz bir şey olmasına rağmen bu değişiklikler genellikle şüpheler, güvensizlikler veya hatta utançlarla birlikte gelir. Özellikle de bunları anlamak veya başa çıkmak için gerekli bilgilere sahip olmadığımızda. Birçok erkek için 60 yaşına veya daha fazlasına ulaşmak, benlik saygısını ve kendilerini algılamalarını etkileyen dönüşümler getirebilir. Ancak bu değişikliklerin normal olduğunu ve doğru bilgi ile sağlıklı bir şekilde yönetilebileceğini unutmamak önemlidir. Bu videoda zamanla erkek vücudunda meydana gelen başlıca değişikliklerden bazılarını özellikle cinsellik ve mahrem sağlık açısından inceleyeceğiz. Amacımız sadece bu dönüşümlerin neden gerçekleştiğini açıklamak değil, aynı zamanda bunlarla başa çıkmak için pratik ipuçları sunarak her dönemde dolu dolu ve tatmin edici bir yaşam sürmeyi desteklemektir. Böylece neler bekleyebileceğinizi ve nasıl uyum sağlayabileceğinizi daha iyi anlayarak, önceki sorunlar olarak görülebilecek şeyleri kendinize daha fazla özen gösterme fırsatına dönüştürebilirsiniz. Ayrıca yaşlanmanın zorluklar getirmesine rağmen bilgelik ve denge ile hayatın yeni şekillerini de kucaklamaya olanak tanıdığını vurgulamak çok önemlidir. İlk bakışta bir sınırlama gibi görünebilecek şeyler çoğu zaman beklentileri ayarlama ve her duruma uygun çözümler bulma meselesidir. Zamanla erkek vücudunda meydana gelebilecek 10 ana değişikliği ele alacağız. Her dönüşüm, nedenlerinden en etkili başa çıkma yollarına kadar net ve objektif bir şekilde açıklanacaktır. Bazı zorluklara rağmen sağlıklı alışkanlıklara öncelik vererek, iyi bir tıbbi takip ile ve etrafınızdaki insanlarla açık iletişim kurarak yüksek bir yaşam kalitesini korumanın mümkün olduğunu keşfedeceksiniz. Bu değişikliklerden bazılarını fark ettiyseniz veya gelecekte neler olabileceğini merak ediyorsanız bu video tam size göre hazırlandı. İlk dönüşümü keşfetmeye başlayalım. Pencerin boyutunda azalma zamanla erkekler vücutlarının görünüşünde ve işlevinde değişiklikler fark edebilirler ve penisin boyutu bu değişikliklerden biri olabilir. Bu dönüşüm ağızlanmanın yaşlanmayla ilişkili fizyolojik faktörlerinden kaynaklanmaktadır. Penisin boyutundaki azalma mutlaka dramatik bir küçülme anlamına gelmez ancak yıllar içinde fark edilebilir. Bu, bölgedeki kan akışının yaşla birlikte azalması nedeniyle dokuların elastikiyetini ve ereksiyon sırasında genişleme kapasitesini etkiler. Ayrıca pubik bölgede yağ dokusunun birikmesi, gerçek uzunluk önemli ölçüde değişmemiş olsa bile penisin daha küçük görünmesine neden olabilir. Bir diğer önemli faktör ise kollajen ve elastin üretiminin azalmasıdır. Bu proteinler cildin sertliğinden ve elastikiyetinden sorumludur. Daha az bu maddeler mevcut olduğunda genital bölgedeki dokuların orijinal şekline geri dönme ve esneme kapasitesini bir kısmını kaybedebilirler. Bu değişiklikle başa çıkmak için bazı önlemler alabilirsiniz. İlk olarak dengeli bir diyet sürdürmek ve düzenli egzersiz yapmak, kan dolaşımını ve genel vücut sağlığını iyileştirerek yaşlanmanın dokular üzerindeki etkilerini hafifletebilir. Ayrıca sağlıklı bir kiloda kalmak, pubik bölgede yağ birikimini minimize ederek boyutun geri çekilmiş görünümünü azaltabilir.
Boyut azalması, Peyronie hastalığı gibi tıbbi durumlarla ilişkili ise bu konuyu daha sonra ele alacağız. Durumu değerlendirmek ve spesifik tedaviler önermek için uzman bir doktora danışmak önemlidir. Elastikiyet kaybı yaşlanmanın bir diğer yaygın yönü, cilt ve vücuttaki dokuların elastikiyetini kaybetmesidir. Bu, genital bölgede dahil olmak üzere tüm vücutta meydana gelir. Yaş ilerledikçe kollajen ve elastin üretimi doğal olarak azalır. Bu proteinler cildin sertliğini ve esnekliğini korumaktan sorumlu olduğu için azalmaları hem görünümü hem de genital bölgenin işlevselliğini etkiler. Elastikiyet kaybı, cildin daha ince ve daha az dirençli hale gelmesi veya dokuların sıcaklık değişimlerine veya uyarıcılara artık eskisi kadar iyi uyum sağlayamaması şeklinde fark edilebilir. Ayrıca güneşe uzun süre korunmasız maruz kalma veya sigara içme gibi dış etkenler bu süreci hızlandırabilir. Bu değişikliği önlemek için cilt bakımına erken yaşlarda başlamak önerilir. Özellikle hyaluronik asit veya E vitamini içeren uygun nemlendiricilerin kullanılması nemi korumaya yardımcı olabilir ve elastikiyeti artırabilir. Cildin sağlığını olumsuz etkileyen alışkanlıklardan kaçınmak da önemlidir. Örneğin sigara içmekten veya yeterli korumasız güneşe maruz kalmaktan kaçınmak. Meyve ve sebzelerde bulunan antioksidanlarla zenginleştirilmiş bir diyet, dokuların yaşlanmasını yavaşlatmaya da katkıda bulunur. Elastikiyet kaybı yaşlanmanın doğal bir sonucu olsa da, görünümünü ve işlevselliğini korumaya yardımcı olacak önleyici önlemler ve basit tedavilerle etkilerini en aza indirmek mümkündür. Duyarlılıkta azalma. Yaşlandıkça vücudun duyarlılığının azalması yaygındır ve bu genital bölgeyi de kapsar. Duyarlılıktaki azalma, penisteki sinir uçlarının sayısının azalması ve kalan sinirlerin uyarıları iletme kapasitesinin düşmesi nedeniyle meydana gelir. Bu değişiklik, cinsel ilişki sırasında zeminde farklı bir algıya yol açabilir ve bazı erkekler için rahatsız edici veya endişe verici olabilir. Ancak bu değişikliğin doğal olduğunu ve tatmin edici bir cinsel yaşamı sürdürmek için buna uyum sağlamanın yollarının olduğunu anlamak önemlidir. Pratik bir strateji, farklı uyaran biçimlerini keşfetmek ve cinsel ilişkide yeni yaklaşımları denemek olabilir. Bu süreçte partnerle iletişime öncelik vererek her iki taraf için de hoş olan yollar bulmak önemlidir. Ayrıca meditasyon veya nefes egzersizleri gibi rahatlama tekniklerinin kullanımı duyusal algıyı ve zevki artırmaya yardımcı olabilir. Duyarlılık azalması, ağrı veya rahatsızlık gibi diğer semptomlarla birlikte geliyorsa, nöropati veya dolaşım sorunları gibi olası altta yatan durumları ekarte etmek için bir doktordan rehberlik almak önemlidir. Bu uyarlamalar ve özenler görünüşte bir zorluk gibi görünen durumu yeni zevk ve bağlantı yolları keşfetme fırsatına dönüştürmeye yardımcı olabilir. Ereksiyon zorlukları, ereksiyon elde etmekte veya sürdürmekte zorluk çekmek, erkeklerin yaşlandıkça karşılaştığı en yaygın değişikliklerden biridir. Bu durum hormonal değişiklikler, dolaşım problemleri, diyabet veya hipertansiyon gibi kronik hastalıklar ve stres veya anksiyete gibi duygusal faktörler dahil olmak üzere çeşitli faktörlere bağlanabilir. Disfonksiyonun temel fizyolojik faktörü, erkek cinsel sağlığı için kritik olan testosteron seviyelerinin düşmesidir.
Ayrıca ereksiyon sırasında önemli bir rol oynayan kan dolaşımı, yaşla birlikte arterlerin sertleşmesi, ateroskleroz nedeniyle daha az verimli hale gelir. Ereksiyon zorluklarıyla başa çıkmak için bütüncül bir yaklaşım benimsemek esastır. İlk adım, sorunun özel nedenlerini belirleyebilecek ve gerekli tedavileri önerebilecek uzman bir doktordan, örneğin bir ürolog, rehberlik almaktır. Bu, egzersiz yapmak ve beslenmeyi iyileştirmek gibi yaşam tarzı değişikliklerinden ilaç kullanımı veya gerektiğinde hormonal terapilere kadar uzanabilir. Disfonksiyonun duygusal yönünü de ele almak önemlidir. Çoğu zaman cinsel performansla ilgili anksiyete sorunu kötüleştirebilir. Bu durumlarda partnerle açıkça konuşmak ve gerekirse bir cinsel terapistten destek almak, baskıyı azaltmaya ve ilişkilerin kalitesini artırmaya yardımcı olabilir. Ciltteki değişiklikler yaşlanmayla birlikte genital bölgedeki cilt önemli değişiklikler geçirebilir. Örneğin kuruluk, incelme ve pigmentasyon değişiklikleri. Bu dönüşümler, kollajen üretimindeki azalma ve güneşe maruz kalma veya yıllar boyunca kullanılan agresif ürünlerin birikimli etkisi gibi faktörlerden kaynaklanır. Bu değişiklikler, bölgenin görünümünü ve konforunu etkileyebilir, ancak cildin sağlığını korumanın basit yolları vardır. Bunlardan biri, özellikle mahrem bölge için formüle edilmiş yumuşak ve nemlendirici ürünlerle bir bakım rutini benimsemektir. Cildin sağlığını olumsuz etkileyen alışkanlıklardan kaçınmak da esastır. Örneğin, sigara içmekten veya çok sıkı giysiler giymekten kaçınmak önemlidir. Ayrıca, nemli kalmak ve antioksidan açısından zengin gıdalar tüketmek, cildin elastikiyetini ve direncini korumaya yardımcı olabilir. Yoğun kaşıntı, soyulma veya yaralar gibi daha endişe verici semptomlar varsa, bunların enfeksiyonlar veya alerjik reaksiyonlar gibi daha ciddi durumların göstergesi olabileceği için bir dermatoloğa görünmek önemlidir. Peyronie hastalığı ile Peyronie hastalığı, penisteki doku skar plakalarının gelişmesiyle karakterizedir ve özellikle ereksiyon sırasında eğrilik veya deformiteye neden olabilir. Tam olarak nedeni henüz tam olarak anlaşılmamış olmakla birlikte bölgeye tekrarlanan travmaların, hatta küçük olanların bile bu plakaların oluşumunu tetikleyebileceği düşünülmektedir. Bu durum fiziksel ve duygusal rahatsızlık yaratabilir, erkeğin özgüvenini ve cinsel yaşantısını etkileyebilir. Daha ciddi vakalarda eğrilik cinsel ilişkiyi zorlaştırabilir veya hatta engelleyebilir. La Peyronie hastalığının tedavisi semptomların şiddetine bağlı olarak değişir. Erken evrelerde skar oluşumunu azaltmak için ilaçlar kullanılabilir. İleri vakalarda ise eğriliği düzeltmek için cerrahi müdahale gerekebilir. İlk belirtileri fark ettiğinizde bir üroloğa başvurmak, erken teşhis ve daha ciddi komplikasyonların önlenmesi için esastır. Ejakülal hacminde azalma. Yıllar geçtikçe birçok erkek ejakülasyon sırasında salınan sıvı miktarında azalma fark eder.
Bu değişiklik genellikle prostat ve seminal veziküller gibi cinsel bezlerin sıvı üretiminin azalmasına bağlanır. Bu değişiklik doğrudan cinsel zevki etkilemese de doğurganlık veya erkeklik algısıyla ilgili endişelere yol açabilir. Ancak ejakülat hacmindeki azalışın yaşlanmanın doğal bir parçası olduğu ve mutlaka bir sağlık sorunu anlamına gelmediği önemlidir. Bu değişiklik ağrı veya idrar yapmada zorluk gibi diğer semptomlarla birlikte geliyorsa, hipertrofik prostat veya enfeksiyonlar gibi durumlarla ilişkili olabileceği için bir doktordan rehberlik almak önemlidir. Hormon değişiklikleri. Erkek cinsel hormonunun başlıca olan testosteron, 30 yaş sonrası kademeli olarak azalır ve 60 yaş üstü erkeklerde daha belirgin bir düşüş gösterir. Bu düşüş, libido azalması, kas kütlesinde azalma ve vücut yağının artması gibi çeşitli değişikliklere yol açabilir. Ayrıca düşük testosteron seviyeleri ruh hali üzerinde de etkili olabilir ve irritabilite veya depresyon gibi belirtilere neden olabilir. Bu hormonal değişiklikler aynı zamanda kemik yoğunluğunda azalmaya bağlı olarak osteoporoz riskini artırabilir. Düşük testosteron belirtileri yaşam kalitesini etkiliyorsa, doktor hormon seviyelerini değerlendirmek için testler önerebilir ve gerekirse hormonal replasman tedavisi gibi tedaviler önerebilir. Düzenli egzersiz yapmak ve dengeli bir diyet sürdürmek gibi sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemek, hormonal düşüşün etkilerini minimize etmeye yardımcı olabilir. Refraktör periyodunun artması. Refraktör periyot, bir erkeğin boşalmasının ardından tekrar ereksiyon olabilmesi için gereken zaman aralığıdır. Erkekler yaşlandıkça bu süre belirgin şekilde uzama eğilimindedir ve genel sağlık durumu ve hormonal seviyelere bağlı olarak saatler ila günler arasında değişebilir. Bu değişiklik, testosteron seviyelerindeki azalma, kan dolaşımındaki değişiklikler ve genital bölgedeki genel duyarlılığın azalması gibi faktörlerin kombinasyonundan kaynaklanır. Bu değişiklik tamamen doğaldır. Ancak bazı erkekler için özellikle daha gençkenki performansları ile karşılaştırıldığında sinir bozucu olabilir. Bu değişiklikler hakkında olumlu ve gerçekçi bir bakış açısı benimsemek önemlidir. Sıklığa odaklanmak yerine partnerle yakınlık ve bağlantının farklı yollarını keşfetmek mümkündür. Açık iletişim ve karşılıklı anlayış, her iki tarafın da tatmin ve değerli hissetmesini sağlamanın anahtarıdır. Ayrıca fiziksel olarak aktif kalmak ve kolesterol yüksekliği veya hipertansiyon gibi vasküler sağlığı etkileyen faktörleri yönetmek, cinsel yanıtı iyileştirmeye ve bazı durumlarda refraktör periyodunun süresini kısaltmaya katkıda bulunabilir. Enfeksiyon riskinin artması. Yaş ilerledikçe bağışıklık sistemi daha az verimli hale gelir. Bu da üriner sistem ve genital bölgeyi etkileyen enfeksiyonlara karşı duyarlılığı artırabilir. İdrar yolu enfeksiyonları veya balanit, safra boynu ve glanda inflamasyonu gibi durumlar, özellikle diyabet gibi altta yatan hastalıkları olan yaşlı erkeklerde daha yaygındır. Ayrıca, mahrem bölgenin bakteri florasında meydana gelen değişiklikler ve doğal salgıların üretiminin azalması, tahrişlerin veya enfeksiyonların ortaya çıkmasını kolaylaştırabilir.
Bu durumları önlemek için uygun hijyenin korunması çok önemlidir. Bu, genital bölgenin günde bir kez ılık su ve yumuşak bir sabunla yıkanmasını, tahriş edici ürünlerden kaçınılmalarını ve banyodan sonra bölgenin iyice kurutulmasını içerir. Pamuk gibi nefes alabilen kumaşlardan yapılmış iç çamaşırları giymek, enfeksiyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Ağrı, kızarıklık veya sürekli rahatsızlık gibi semptomlar varsa, değerlendirme ve tedavi için bir doktora danışmak önemlidir. Pencerin boyutunda azalma duyarlı bir konu olmasına rağmen, penisteki boyutun azalması yaşlandıkça birçok erkeğin karşılaştığı bir gerçektir. Bu değişiklik ince ve kademeli olarak gerçekleşir, kan akışının azalması, fibroz dokunun birikmesi ve genital bölgedeki yumuşak dokuların doğal olarak geri çekilmesi gibi faktörlerden kaynaklanır. Gerçek boyutta önemli bir değişiklik olmasa bile, pubik alandaki yağ artışı penisin bir kısmını gizleyebilir. Bu da daha küçük görünmesine neden olabilir. Bu etki, yaşla birlikte kilo alan erkeklerde daha belirgin hale gelir. Bu değişiklik doğal olmakla birlikte genellikle cinsel fonksiyonu etkilemez, ancak endişe veya duygusal rahatsızlık yaratabilir. Bu etkiyi en aza indirmek için vücut ağırlığını uygun bir seviyede tutmak ve kan dolaşımını teşvik eden egzersizler yapmak gibi sağlıklı alışkanlıklar benimsemek önemlidir. Boyutla ilgili endişeler özgüven veya beden imgesiyle bağlantılıysa, daha olumlu bir bakış açısı geliştirmek için bir ruh sağlığı profesyoneliyle konuşmak faydalı olabilir. Elastikiyet kaybı zamanla penisin derisi ve dokuları elastikiyetini kaybeder. Bu, yaşlanmanın doğal bir parçası olarak tüm vücutta meydana gelir. Bu elastikiyet kaybı, dokuları sert ve esnek tutmak için önemli olan kollajen üretiminin azalmasından kaynaklanır. Bu değişiklik doğrudan cinsel fonksiyonu etkilemese de bölgenin görünümünü ve hissini değiştirebilir. Ayrıca elastikiyet kaybı, cinsel etkinlikler sırasında dokunun yaralanmaya veya tahrişe daha duyarlı hale gelmesine neden olabilir. Cildi uygun ürünlerle nemli tutmak ve tahriş edici maddelerin kullanımından kaçınmak, cilt sağlığını korumaya yardımcı olabilir. Kollajen açısından zengin gıdalar tüketmek veya doktor tarafından önerildiğinde takviyeler almak da elastikiyetin korunmasına katkıda bulunabilir. Duyarlılıkta azalma yaşlanan erkeklerde en belirgin değişikliklerden biri, genital bölgedeki duyarlılığın kademeli olarak azalmasıdır. Bu değişiklik, penisteki sinir uçlarının sayısının azalması ve penise giden kan akışının azalması nedeniyle meydana gelir. Bu değişiklik doğal olsa da cinsel yanıtı etkileyebilir ve uyarılmaya veya orgazma ulaşmak için daha fazla uyaran gerektirebilir. Duyarlılıktaki azalmayla başa çıkmanın bir yolu, farklı uyaran türlerini denemek ve mahremiyetin diğer yönlerine odaklanmak olabilir. Örneğin dokunma ve duygusal bağlantı gibi. Mindfulness veya meditasyon teknikleri de deneyimi yoğunlaştırmaya ve hislere daha fazla odaklanmaya yardımcı olabilir.
Duyarlılıktaki azalma önemli endişelere neden oluyorsa, konuyu bir sağlık profesyoneliyle tartışmak önemlidir. Bazı durumlarda altta yatan nedene bağlı olarak spesifik tedaviler önerilebilir. Erkek vücudundaki yaşlanma ile birlikte meydana gelen dönüşümler doğaldır ve büyük ölçüde kaçınılmazdır. Ancak bunlar tatmin edici bir cinsel yaşam veya iyi bir yaşam kalitesi için engel olarak görülmek zorunda değildir. Bu değişiklikleri anlamak ve yönetmek için stratejiler benimsemek, daha fazla özgüven, iyi hissetme ve tatmin sağlayabilir. Partnerle açık iletişim kurmak ve gerektiğinde tıbbi rehberlik almak, bu dönüşümleri sağlıklı ve olumlu bir şekilde ele almak için önemli adımlardır. Ayrıca, aktif ve dengeli bir yaşam tarzına yatırım yapmak, uzun yıllar boyunca fiziksel ve duygusal sağlığı korumaya yardımcı olabilir. Kanalımıza abone olmayı, yorumlar bırakmayı ve bu videoyu bu içeriğinden faydalanabilecek diğerleriyle paylaşmayı unutmayın. Birlikte yaşlanmanın değişikliklerini iyimserlik ve özgüvenle normalleştirebilir ve karşılayabiliriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Katılımınız, bu önemli konuları normalleştirmeye yardımcı olan kaliteli içerikler sunmaya devam edebilmemiz için çok önemlidir. Ayrıca, bu videoyu arkadaşlarınız veya aile üyelerinizle paylaşın. Bu, bilgi yayılımına katkıda bulunmanın ve diğer insanların sağlık ve iyi oluşlarını daha iyi takip etmelerini teşvik etmenin bir yoludur. Son olarak, bu konuyla ilgili sorularınızı, önerilerinizi veya deneyimlerinizi yorumlarda bırakın. Sizin görüşleriniz çok değerlidir ve aynı dönüşümlerden geçen diğer insanlara yardımcı olabilir. Herkesin duyulduğu ve anlaşıldığı bir destek topluluğu oluşturmak için buradayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.